Herkese merhabalar, ben Dilşah Gülşah Çelik, ailenizin ilişki koçu. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size harika bilgilerle geldim. Uzak durmanız gereken 7 tip erkek modelinden bahsedeceğim. Tam böyle rüya gibi hissediyorsunuz. Aman tanrım, hayatımın aşkını buldum galiba diyorsunuz. Ama sonra sizi öyle bir noktaya getiriyorlar ki aman Allah'ım ben neyin içine düştüm diyorsunuz. Bugün sizlere bu erkekleri sıralayacağım. 7 tip erkek özelliği var. Ve inanın bana bu 7 tip erkekten uzak durmak ruh sağlığınız için spa'ya gitmenizden daha faydalı. Çayınızı kahvenizi aldıysanız arkanıza yaslanın ve başlıyoruz. 1. Cimri erkekler. Yani bir erkek cimri ise onu asla değiştiremezsiniz. Cimrilik sadece maddiyatla alakalı bir şey değildir. Cimri bir insan size sevgisini vermekte de cimri davranır. Size ilgisini vermekte de cimri davranır. Size saygısını vermekte de cimri davranır. Bu sebepten dolayı ultra zengin değil, ultra cimri değil, cömert adamları seçin lütfen. Cömertlik çok başka bir boyut. Cimri bir erkek alma verme dengesi olmayan bir erkektir. Vermeyi sevmez. Bu yüzden de cimri erkekten direkt kaçın. U dönüşü. 2. Sürekli böyle arabasının direksiyonunu çeken tipler vardır bilirsiniz. Sürekli farklı farklı arabalar ve hep böyle direksiyonu böyle tutup çeken erkekler vardır. Kaçın. Direkt kaçın. Hemen uzaklaşın oradan. Çünkü bu adam hayatı boyunca tek gayesi araba direksiyonu çekmek. Ama o arabalar da genellikle onun arabası olmuyor burada. Sağdan soldan topluyor arabaları, lak direksiyonu çekiyor. Ay anacığım, öyle bir adamdan bırakın kocayı, sevgili bile olmaz. Direkt ben uzaklaşın. 3. Sürekli annesine düşkün erkek. Evet, bir erkeğin annesine düşkün olması çok güzel bir şey. Annesini sevmesi, sayması, ama bir de ana kuzusu olan erkekler vardır. Her kararı annesine soran, her tartışmada ailesine danışan, her olayda başına bir şey geldiğinde annesini arayan. Yani kısacası ana kuzusu erkeklerden size koca olmaz bacım. Koca da olmaz, yar da olmaz, arkadaş da olmaz. Direkt kaçın. 4. Sizi sürekli test eden erkek. Acaba şu kızı eklesem bakayım dikkatini çekecek mi? Acaba şu kızla konuşsam bakayım kıskanacak mı? Anacığım, böyle insandan partner değil psikoloji öğrencisi olur. İlişki güven üzerine kurulur. Taktiklerle, zeka oyunlarıyla olmaz. Yani sürekli sizi test eden erkek direkt yolluyorsunuz, üniversiteye girsin, sınavlara girsin. Madem bu kadar çok zeka testi yapmayı seviyor, okusun, öğretmen olsun anacığım.
Direkt yolu verin. Direktmen. Kaçın. Ardınıza bile bakmayın. 6. Ben buyum asla değişmem diyen erkek. Bu cümle aslında şeyi söylüyor. Ben gelişime kapalıyım. Bilgi alamam. Hatalarımı kabul etmeyeceğim. Ve seni yorarım. Hayat değişiyor, insanlar da değişmeli. Bakın şunu unutmayın ki bir erkek bir kadını gerçekten severse onun için yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Yoktan var eder, olmazları oldurur. Yani aklınıza gelemeyecek her şeyi yapar seven erkek. Yani kısacası bir erkek ben buyum asla değişmem diyorsa direkt o masadan kalkın. Kalktığınız gibi o adamı engelleyin. Kendi ruh sağlığınız için bunu yapın. Çünkü hikayenin sonunda bu adam değil değişen, değişen siz oluyorsunuz. Ruh sağlığınız gidiyor. 7. Herkesi suçlayan erkek modeli. Patronum kötü, işim kötü, ailem kötü, sıkıntılarım var, problemlerim var. Pardon, ben senin psikoloğun muyum? Ben senin yani dinlemek zorunda mıyım? Sürekli böyle memnuniyetsizdir bu insanlar. Her şeyi eleştirirler. İşini beğenmez, arabasını beğenmez, patronu kötüdür, arkadaşı kötüdür. Mesela gece dışarı çıkmıştır, hovardalık yapmıştır. Ya işte arkadaşlar götürdü der. Halbuki kendi gitmek istemiştir. Herkesi suçlayan erkek modelleri illaki tanımışsınızdır. Anacığım, ay bana fenalıklar geldi. Lütfen ama lütfen. Uzaklaşın. Siz kimsenin ebeveyni değilsiniz. Siz kimsenin psikoloğu değilsiniz. Bu adamlar sürekli mağdur köşesine otururlar. Ama hikayenin sonunda bir bakarsınız ki siz dert dinlemekten artık böyle olmuşsunuz. En büyük mağdur siz olursunuz. Bu yüzden direkt kaçın. İşte uzak durmanız gereken 7 erkek modelinden bahsettim sizlere. Yanlış adamla kaybettiğiniz her gün doğru adamla geçireceğiniz güzel günlerden çalınır. Ne güzel yazmışım gerçekten. O yüzden radarınız açık olsun. Kendi değerinizi bilin. Kırmızı bayrak gördüğünüz anda uzaklaşın. Evet canlar, bugünlük de bu kadar. Bu videoyu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı ve yorumlarınız benim için gerçekten çok değerli. Bir sonraki videoda neyi konuşalım? Var mı başınıza daha önce gelen kötü bir şey ya da değişik bulduğunuz bir erkek tipi karakteri? Yorumlara yazın. Birlikte bir sonraki videomda bunları konuşalım. Sizleri seviyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.